Bugün senin desteni puanlıyorum bölüm yirmi. Eğer senin de desteni puanlamamı istiyorsan tek yapman gereken like atıp abone olup yorumlara desteni yazmak. Kuradan çıkan deste bu şekilde. Şimdi destenle oynadım. Hava ve kara savunması destenin çok güzel. Ama Mega Şövalye'nin olduğu destelerde bence koçbaşı olması bizim için daha iyi. Evrimli kartlarına dokunmadan destende güzel bir değişiklik yapacağım. Önereceğim birinci değişiklik, domuz binici yerine koç binicisi veya koçbaşı alarak savunma sonrası kontrol atakta Mega Şövalye ile beraber rakiplere saldıracağız. Aslında destek kartı olarak büyücü yeterli bir kart bence ve evrimli ayrıyetten Tesla ve yarasalarda destende bulunduğu için elektro büyücü yerine ağır bir büyü almak istiyorum. Çünkü maçın sonuna doğru rakibin yüz doksan canı kaldı ve kulesini kırmak için gerçekten biraz uğraştım. Elektro yerine yıldırım alarak bu eksikliğimizi gideriyoruz. Ve geldik puanlama kısmına. Benim sana puanım yedi.